Günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi iki Cuma, Ay Terazi burcunda büyüyor ve yarın da Terazi burcunda yarın akşam bir dolunayımız var. Bugün bütün gün Terazi burcunda olacak dolayısıyla Ay, denge, insani ilişkiler ve karşılıklı ilişkilerde birbirimizi anlama daha önemli olacak gibi görünüyor. Ee, genellikle toplantılar, anlaşmalar, sözleşmeler terazi günlerinde daha kolay halledilir ve insanlar birbirlerine çok eşit bir gözle bakarlar ve karşılıklı birbirinin gözlerinin içine bakmak gibi görüyorum ben bunu. Terazi burcu karşıt açıya benzer biraz. O yüzden anlaşma, uzlaşma enerjisi ve ihtiyacı fazladır. Gelelim etkilere, neler var? Bu sabah Mars Balık burcuna geçti. Mars çok aktif bir eylem enerjisidir. Her birimizin içindeki enerji ve gücün kendisidir aslında. Kas gücümüzdür, öfkemizdir, yapıcı ve bir tarafa doğru yönelen tarafımızdır. Balık burcu gibi ne yapacağı belli olmayan bir burcun içinde ilerlediğinde kırk gün kalacak burada. Bu aktif enerjimizi kontrol etmemiz normalden biraz daha zor olacaktır. Öfke inişleri çıkışları daha zor kontrol edilebilir olabilir. Sakarlıklar, aksaklıklar daha kolay ortaya çıkabilir. Ancak gerçekten haritasında Mars'ı Balık burcunda olanlar bu enerjiyle haşır neşirdirler ve onlar bunu kullanmakta zorlanmayabilirler ama diğer herkes için zor bir enerji bu arkadaşlar. Tıpkı bir deniz motoru gibi ne kadar e, dümeni kırdığınızla de, e, kırdığınızın farkına varmazsınız ve teknenin ne kadar hareket edeceğini de kestiremezsiniz. Eğer onu doğru kullanmayı bilmiyorsanız sizi biraz zora sokar. Onun için öfke kontrolü, konuşmadan önce birkaç kez nefes almak, düşünmek, doğru sözleri arayıp bulmak ve incitmemeye gayret etmek önemlidir. Çünkü Balık burcunun içindeki o sakin, saf, naif enerjinin aksine Mars buraya gelince daha farklı, kontrolsüz bir öfke, bir sinir meydana geliyor. Evet, buna kırk gün boyunca dikkat etmemiz gerekecek. Ayın bugün öğleden sonra on beş on birde Merkür'le bir sert açısı var. Söylemek isteyeceğimiz çok şey olacak fakat bunları dillendirmekte zorlanacağız. Bu ilişkilerimize de aynı şekilde yansıyacak. Yine Venüs'te de bir yüz ellilik açısı var saat on sekiz kırk sekizde.
Finansal zorlukları hissetme, biraz daha bütçede zorlandığımızı anlama, ilişkilerde karşılıklı birbirimizi anlayıp anlamadığımızı sorgulama söz konusu olacak. Geceye doğru saat yirmi iki kırk birde ayın Kiron'la karşıtlığı var. Bu da akşam ve gece saatlerinde biraz daha e, ilişkilerimizde var olan yaralara odaklanacağımızı ve ilişkilerimizde neyi tamir etmemiz gerektiğinin daha kolay anlaşılacağı birkaç saati gösteriyor arkadaşlar. Son olarak yirmi üç otuz altıda ayın Uranüs'le sert bir açısı var. Bu da bizi gergin ve sinirli yapabilir. Mars balık enerjisiyle beraber birbirine karıştığında istenmedik olaylara neden olabilir. Gece saatleri özellikle on sularından itibaren gece bire ikiye kadar diyebilirim. Yarın sabah, sabaha karşı daha doğrusu birde Kiron Lilith sekstil açısı var. Bu açı bütün gün boyunca bugün etkisi var bizim üzerimizde. Yarın da etkisi olacak. Öbür gün de etkisini göreceğiz. Hatta pazar gününü bitirene kadar etkisini göreceğiz, öyle diyeyim ben. Bu açı bizim kendi içimizdeki eksikliklerimizi, problemli bulduğumuz yanlarımızı tedavi etmemize, desteklememize yardımcı olacaktır. Nasıl olacak? Öncelikle bunlar gün yüzüne çıkacak belli başlı olaylarla. Ondan sonra tamiri daha kolay olacak bunların arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, yine bugün gün içinde Dolunay videosunda sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.